Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Selat ve selam onun Resulünün, ehli beytinin, ashabının ve kıyamete kadar onun yolunda gidenlerin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, tekrardan programımıza hoş geldiniz. Geçen programda Üstad Sezai Karakoç hocamızın Samanyolu Ziyafeti başlığı altında Ramazan kavramları konulu programımıza giriş yapmıştık. İkinci konu başlığımız Ramazan kavramlarından bir tanesi olan oruç ve çocuk bahsini işleyeceğiz. Konuğumuz Davet ve Kardeşlik Vakfı Genel Başkanı Sayın Maruf Çelik hocamız. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olun.
İyisinizdir inşallah hocam.
Hamdolsun. Allah razı olsun.
Allah iyilikler versin.
Sizler de iyisiniz. Tekrar Ramazanınıza mübarek olsun.
Hamdolsun hocam.
Tüm kardeşlerimizin de, bizi izleyen kardeşlerimizin de Ramazanı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Allah razı olsun. Hocam başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azad olma günleri olan Ramazan ayının içerisindeyiz. Ee, Ramazan ve çocuk kavramı üzerine e, biraz hasbihal etmek istiyorum. Bu konuda üstadın e, Ramazan ve çocuk başlığı adı altında burada zikretmiş olduğu bir e, alıntıyla inşallah giriş yapmak istiyorum. Derken ilk denemeler gelir. Bu denemeler yavru serçenin yuvadan uçuş için ilk kalkışlarıdır. Yavru kuş ilkin en yakın yerlere konar ve hemen yuvaya döner. Sonra da daha uzak bir hedef tayin eder. Çocuk da ilkin öğleye kadar oruç tutar, sonra sonra arttırır onu. Tam oruç tuttuğu ilk gün çocuk iftar topunu içinden bir zafer topu olarak alkışlar. Hatta içinden bir değil, üç, yedi veya yirmi bir defa top atılmalıydı diye düşünür. Bülûğ yaşına basmadan çok defa Müslüman evlerde çocuk orucu topyekün tutmaya başlamıştır. Çocuğun içinde taşıyıp gelen ve ilk andaki çıkış çılgınlığını yaşayan içgüdüleri oruç gibi mistik bir öğretmenin uslandırılması onu komplekslere saplamaktan, geleceğini tam şartlandıran ve telafi edilmez gençliğin çılgın davranışlarından korur. Tabiatın önünde baş eğmemesi melankoli krizlerine daha dayanıklı çıkmasını sağlar çocuğun.
Evet.
Çocuğun e, Ramazan'la ilişkisi hocam. Bu konuda, bu bağlamda düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Allah razı olsun. Ramazan'la ilişkili çocuk konusunda e, böyle belki iki hususu böyle zihnimize netleştirmeye ihtiyacımız var. Birincisi şu, e, sonuçta oruç bir ibadettir.
Ve ibadetler yani erişkin olan insanlara, aklı bağlı olan kişilere farz olmakla beraber ama bunun öncesinde bir alıştırma dönemi olması gerekir. Yani tabii tabii yani küçüklüğünden itibaren küçükken yani çocukların mutlaka Ramazan'la tanışması gerekir.
Çocukları Ramazan'a nasıl katarız? Evet.
Yani bu aslında namaz için geçerli ve diğer ibadetler için de geçerli. Yani tam farz dönemine kadar bir şey söylemeyip tam o dönemde sadece istememiz yanlış olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifleri, tavsiyeleri bu konuda çok nettir. Yani erkenden çocukları ibadetlere alıştırmamız gerekiyor. Ramazan ibadeti çocuğun dünyasını çok farklı yönlerde etkileyebiliyor. Üstad Sezai Karakoç, Allah rahmet eylesin, güzel tasvir ediyor ama büyük ihtimalle bunun çok ötesi olan bir husustur.
Evet.
Yani aslında hiçbir zaman bizler çocuklarının, çocukların gerçek manada ne hissettiklerini algılayamayız. Bir parçasını görebiliyoruz. Bazen biz bir iş yaparız çocuğumuzun önünde. Biz onun bunu nasıl anladığını, nasıl algıladığını merak etmeye başlarız, değil mi?
Evet.
Biz deriz ki acaba çocuk bunu nasıl anlamıştır? Kendimiz buna on tane, yirmi tane belki cevap veririz ama çocuktan tamamen farklı bir cevap alıyoruz. Tamamen farklı bir algı alabiliyoruz. Bu açıdan yani birincisi yani çocuğun yaşına bence bakılmaksızın mutlaka onu orucun süreci içerisine koymamız gerekiyor. Sahura kaldırmamız gerekir. İftarı onu tutmamız gerekir. Yani çocuk bilsin ki ya ben bugün iki saat oruç tuttum. Sahura kalktım, değil mi?
Evet.
Sabahleyin diyelim ki işte sekizde, dokuzda veya saat kaçta uyandı. üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuğa ya sen oruçlusun, hele bir on beş dakika bekle, yarım saat bir bekle, bir saat bekle, değil mi? Şu an saat dokuz, saat ona kadar o ona bir özgüven oluşturur.
Alıştıra alıştıra.
Yani ben de ibadet ettim, ben de bu sürece katıldım. Bu aslında önemli olan bir husus. Ee, ikinci bir husus da şu, bir ara bunu e, psikoloji alandaki okumalarında özellikle fark etmeye başladım. Şimdi bazen mesela biz diyoruz ya, örneğin yedi yaşındaki çocuk, sekiz yaşındaki çocuk da oruç tutsun. Amaç oruca alışsın.
Evet.
Tek hikmet bu veya tek fayda bu değil. Bunun çok ötesinde faydalar var. En kritik olanlardan birisini sadece söylemeye çalışacağım. O da şudur. Ola ki kişiler büyüdü, savrulmalar yaşadılar. Dini yaşantından, İslami ortamdan uzaklaştılar.
Belli bir zaman diliminden sonra.
Tabii tabii. Yani şöyle düşünün. Bir çocuk küçükken namazla, oruçla, camiyle, zikirle, ibadetlerle haşır neşir olmuş.
Evet.
Yani sahura kalkmış, iftarı beraber yemiş, ezana gitmiş, ezan sesini dinlemiş.
Benliğine işlemiş.
Tabii bunlar işlemiş, teraviye gitmiş, e, camide yaramazlıklar yapmış. Bir, bir şeyler yani tabir ederse küçüklük bagajına bir şeyler koymuştur, doldurmuştur. Ama gelmiş on beş yaşına, yirmi yaşına, otuz yaşına bir savrulma yaşamış. Dinden uzaklaşmış, ortamdan uzaklaşmış, namaz kılmayan, Allah korusun içki içen, tamamen dinden uzak bir yaşantı içerisinde olmuş. Dikkat edilirse insanlar kırklı ellili yaşlarda tabir yerindeyse ikinci bir ergenlik dönemini yaşarlar.
Evet.
Tekrar ben neyim, ne yaptım, şu ana kadar nasıl bir hayat yaşadım, iyi miyim, kötü miyim bir kargaşa, bir iç değerlendirme, bir muhasebe süreci başlamış oluyor. Ve işte burada oruç ve benzeri ibadetlerin faydası devreye giriyor.
Kişi bu süreçteki önemli beşerin bir zaafı da nedir? Mevcuttan şikayet etmek ve geçmişe bir özlem duymaktır. Dikkat et, hepimizde bu var.
Var olanı artık şey yapmıyor.
Bugün örnek söyleyeyim, ben bir doktorum.
Evet.
Ben diyorum ki nerede eski hastaneler, değil mi? Siz mesela bir imamsınız. Bugün size sorulsa siz dersiniz ya nerede eski cemaat, eski camiler, değil mi?
Evet.
Öyle diyoruz. Yani aslında eski bugünden iyi değilse bile bizim zihnimizde sanki eski çok iyiymiş, eski kutsama duygusu oluyor. Dolayısıyla yani bu bir hakikat, yani psikolojik bir durumdur. Yani insanlar kırklı elli yaşlarında mevcut durumu eskiden iyi bile olsa mevcuttan şikayet etme ve eski kutsama durumuna düşmüş oluyor.
Evet.
İşte o durumda ibadetler devreye girer. Siz şöyle düşünün, kırk beş yaşında elli yaşında bir insan bir sorgulama haline giriyor. Kendinden memnun kalmıyor. Eski özleme kapsamında eskiye dönüyor. Onlu yaşlarına, beşli yaşlarına dönebildiği kadar dönüyor. Ve orada neyi görüyor? Yani orada mesela mahalle arkadaşlarını görüyor. Bu sefer bakıyoruz ki ellili yaşlarda, kırklı yaşlarda arkadaşlığın önemi daha pekişmiş oluyor. Orada ne görüyor? Teravih görüyor. Orada ne görüyor? Camide cemaatle kıldığı namazları görmüş. Orada ne görüyor? Eline cüz alıp Kur'an-ı Kerim için camiye gidişini görüyorsa bunların hepsi tekrar onun dinle barışmasına, dini bir yaşantı içerisine girmesine vesile olabilir.
Evet.
Ama eğer küçükken onları vermezseniz, hele özellikle yanlışlıkla ya zaten farz değil, zaten zamanı geldi mi kılar derseniz o bagaj boş olmuş oluyor ve ileride kırklı ellili yaşlarda geriye dönüp baktığı zaman maalesef bazen göreceği bir şey görmez yani. O zaman eğer sokakta arkadaşlarıyla yaptığı bir oyunu görürse, sadece diyelim ki bir müzik kursunu görürse o zaman biz burada yanlış yapmış oluyoruz.
Elinde bir.
Burada diğer bir husus, siz belki okudunuz.
Ben hocam e, şimdi siz anlatırken film şeridi gibi gözümün önünden geçti.
Buyurunuz efendim. Hı hı. Evet.
E, yani e, ilk tuttuğum oruç aklıma geldi.
Evet.
E, hani bazı şeyler bırakır dediniz ya.
Evet.
Babamın ekmek alması sahurda. Sahur beni mesela çok etkiler.
Hı. Evet.
E, annem sahura kaldırması için kendisine yoğun baskı uygulardık. Yaşımız küçük.
Evet. Evet, evet.
Hani o sahur heyecanını yaşamayı çok isterdik.
Evet.
Çünkü e, belli bir uykudan sonra uyanıp sahur yapmak onlarla birlikte çok hoşuma giderdi.
Evet. Evet.
Ve hep onu özlem duyuyorum. E, onlarla birlikte yapmış olduğum o sahurların e, heyecanını hala içimde yaşıyorum.
Evet. Evet. Tabii şimdi aslında oruç da diyorum, az önce söyledim ya, çocuklar için bir umman, bir yani mesela çocuklar için oruçta bir gizem var yani.
Evet.
Siz şimdi geceleyin kalkıp sahur yapıyorsunuz ya, biz erişkinler için söylüyorum.
Evet.
Bizim için sıradan bir iş geliyor. Ama çocuğun zihin aleminde Allah bilir bu nasıl algılıyor. Mesela bu sabah benim beş yaşındaki kızım Sabah böyle saat sabah namazı vaktinde bir, bir beş altı arasında uyandı. Yarı uykulu bir şekilde şunu söylüyor. Daha vakit var mı? Daha vakit var mı?
Evet.
Yani düşün çocuk mu ama benim kızım her akşam yatmadan mutlaka şart koşar. Baba beni kaldırır mısın? Mutlaka kaldırın der şeklinde.
Evet.
Tabii kaldırıyorsun, kalkıyor, bazen kalkmıyor, o ayrı bir şey ama en azından bunun çocuk için bir şey ifade ettiğini, onun o anki ihtiyacını giderdiğini, o anki gizemli dünyasına bir nesne koyduğunu ve en azından ileriki yaşantısında da ciddi bir bağlantı aracı olduğunu görmemiz gerekiyor.
Bu bağlamda.
Burada e, ben de Sezai Karakoç Hoca'dan bir paragraf okudunuz. Ben de izninizle ben de bir paragraf okuyayım.
Evet, buyurun hocam. Tabii estağfurullah hocam, buyurun.
Şimdi burada benim gördüğüm, bu kitapta gördüm, başka kaynaklarda görmedim ama gerçekten beni çok etkiledi. Mesela bu oruç ve namazın çocuk kişiliğinde oluşturmuş olduğu olumlu durumun ebeveyn ilişkisine yansımasıyla ilgili güzel bir şeydir. Ben okumak isterim.
Buyurun hocam.
Diyor ki oruç ve namaz buluğ çağından çıkarken, yani ergenlik döneminde çocukluktaki babadan normal babaya geçişinde metafizik bir planda tutarak çocuğun büyük bir sarsıntı geçirmesini önler. Batı'da çocuk için baba her şeydir. Bir nevi küçük tanrıdır. Zaten Hristiyanlık kültürü de ona müsaittir.
Evet.
Yani babanı baba, tanrı, kutsal ruh işte o şekilde geçiyor ya.
Kutsal.
Yani özetle Sezai Karakoç Hoca bunu orucun ömrü başlığı altında ifade ederken şunu özetle şunu ifade etmeye çalışıyor. İslam dışı bir yaşantı, bir Batı yaşantısına örnek verirsek, ergenlik yaşına kadar baba çocuğun zihninde bir tanrı gibidir. Her şeyi bilen, her şeyi yapabilen.
Merkezde olan.
Evet, öyle bir şey. Ama ergenlik hayatıyla beraber yavaş yavaş babanın da sıradan bir insan olduğunu, becerisizliklerinin olduğunu, başarısızlıklarının olduğunu, onun da aslında yapamadıkları çok şeyin olduğunu görür.
Evet.
Fakat bu süreç çok katı bir şekilde, çok sert bir şekilde sonlanır. Ve maalesef bazen de ergenliğin sonunda yani tapılan tanrıdan yıkılması gereken puta dönüşür. Yani baba diyelim ki ilk başta bir tapınılan bir tanrı iken ama diyelim ki on sekiz on dokuz yaşındaki bir çocuğun zihninde maalesef devrilmesi gereken, yıkılması gereken bir puta dönüşüyor.
Evet.
Ben hiç unutmuyorum. Bir profesör hocanın bana kullandığı, söylediği ifade şuydu. Ben babamın, ben çocuğumun gözünde yıkılması gereken şu an bir put. Devrilmesi gereken bir putum yani. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyor.
Evet.
Yani öyle bir şey oluyor. Tabii bu sonra düzeliyor. Ama en azından o süreçte Sezai Karakoç'un ifadesi şu. Yani diyelim ki böyle tanrı algısı, yıkılması gereken put algısı arasında İslami medeniyette koruyucu bir durum var. O da nedir? Çocuk Evde babasının veya annesinin namaz kıldığını, oruç tuttuğunu, aslında küçükken de babasının Tanrı olmadığını bilir. Demek ki ilk aşamada babayı bir Tanrı olarak görmez. Yani üç yaşındaki, dört yaşındaki bir çocuğunuz, kızınız, oğlunuz sizin eğildiğinizi, başkası için ibadet ettiğinizi görüyor. Ha, benim babam aslında Tanrı değil. Babamdan da büyük vardır. Babam da bir kuldur. Değil mi?
Acizliğini görüyorlar, evet.
Bu. Dolayısıyla bu sonraki savrulmayı da azaltmış oluyor. Nedir? Babam da benim için bir kuldur. Benim gibi bir kuldur. Ben de babamla beraber namaz kılıyorum. Ben ve babam Yüce Allah'ın kullarıyız şeklindeki bu algı çocuğun o aşırı savrulmasını önler. Bu da gerçekten önemli olan bir husustur. Çağımızda e, yani böyle ebeveyn çocuk ilişkisinin çok sorunlu olduğu bir dönem. Bu bir hakikattir.
Evet.
E, bunu da ebeveynlerin gözünde bulunmaları gerekir. Yani siz tabi basit bir ifadeyle e, özetle yani ergenlik ve sonraki dönemde çocuklarınızın savrulmasını önlemek istiyorsanız küçükken onları ibadetlerle buluşturun ve onlarla beraber ibadet ediniz.
Allah razı olsun hocam. Ağaç Allah razı olsun.
Namazlarınıza onları ortak ediniz, oruçlarınıza onları ortak ediniz.
Ağaç yaşken eğilir de burada teyit etmiş oluyoruz hocam.
Bu da evet, evet kesinlikle.
Allah bu güzel, bereketli sohbet için ömrünüzü hayırlı ve bereketli kılsın hocam.
Evet. Amin.
Kıymetli dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları dergah hizmetinde kabul eylesin.
Amin.